Yine temizlendi biraz.
He. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle yazdan kuruttuğum meyvelerimi şimdi güzelce bir hoşaf yapacağım. Şöyle erik, şeftali, elma kurusu, bunlar erik kayısı derler buna, biraz daha eşkimsi olanlar. Bunlar da çil olanlar. Aynısı, bu tadı farklı, bunun tadı farklı. Hepsini ayrı ayrı getirdim. Şu şekilde çekirdeksiz üzümlerimiz, kendimiz kuruttuk. Hem onları bir seçin.
Yazdan hepsini tek tek seçeriz, kaldırırız. Tabi gene de böyle bir göz gezdireyim. Bir yanda sobamıza odun attık. Ateşimiz de yandı. Suyum kaynasın. Son bir seferliğim kalmıştı. Dedim onu da bugün yapayım. Bunları direkt ben güneşte dirip kurutmuştum. Bunlar da islimli olan hali. İslime koyarız ve rengi sararır.
Şöyle 5 su bardağı un aldım geldim. Düşündüm ne yemek yapalım dedik. Çocuklar dedi pizza yap anne. Ben dedim tamam. Onun için şöyle pizzamızın hamurunu yoğurmaya başlayayım. 1 su bardağı ılık süt. 1 yumurta. Sıcak suyumuz. Gerektikçe ekleyeceğim. 1 çay bardağı sıvı yağ. Şöyle az bırakacağım bardağın altında hamurumu toparlamak için. 1 yemek kaşığı şeker. 1 yemek kaşığı pakmaya. 1 tatlı kaşığı tuz. Hamurumu iyice yoğurdum, toparladım.
Şöyle yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi hamurum burada mayalansın. Ben de o arada iç malzemelerimizi hazırlayalım. Suyumuz kaynadı. Şimdi hoşafımızı yapabiliriz. Tertemiz seçtim. Hepsini, erik olsun, kayısı olsun. Hepsini yıkadım. Şimdi ekleyebiliriz. Hepsini bir ekleyeceğim. Şöyle bir dalım kaynarsa yeterli, indiririm. Hoşaf yaparken üzümünü bol ekleyin. Bol üzümlü güzel olur. Ben şeker eklemeyeceğim. Şekerli sevenler şeker ekleyebilir. Böyle hoşaf da yeterli. Bir dalım kaynadı. Mutfağa bırakayım. Hamurum mayalandı. O arada biz de malzemelerimizi hazırladık. Aldık geldik. Tepsilerime göre bezelerimi aldım. Tepsilerimi yağladım. Hafif elimiz yağlı olacak şekilde.
İsterseniz tepsilerinizin altına yağlı kağıt indirebilirsiniz. Ben tepsilerimi yağladım. Kenarlarını o şekilde yaptık mı dışarı taşma olayı olmaz. Salça, biraz su, az biraz yağ, ondan sonra karabiber, kimyon, bir yemek kaşığı şeker. Güzelce salçamızı açtık. Şu şekilde yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Şöyle yumurta sarısı. Şöyle kenar kısmına ki hamurumuz güzel görünsün, kızarsın o kenarları. Sırasıyla malzemelerimizi ekleyebiliriz.
Domates de ekleyecektim ama evde domates olmadığı için evdeki malzemelerle yapmaya başladık. Mısır. Yazdan haşlayıp dolaba koymuştum. Şu şekilde bol malzemeli kenarıya alayım. Şöyle iki tepsi pizzamızı yaptık. Bol malzemeli. Pizzamızın hamuru ne kadar ince açarsak o kadar lezzetli olur pizzamız. Şimdi kaşarımızı dökebiliriz. Pizzalarımı direkt fırına atacağım. Ondan sonra dışarıda işlerim var. Onları toparlayacağım. Çırpılar var. Onları yakayım. Bir de baban gelmeden onları bir yakarım. En zor temizlenir. Çünkü arabayı oraya bırakır.
Olur, çıkarız şimdi. Kaç derecede kaç dakikada pişecek?
35 dakika 180 derece ayarlayacağım. Tabi gene de kontrollü bir şekilde bakmamız lazım.
Kötü mü olmuştu kilim?
He, çürümüş hep dışarıda. Suyun üstüne falan indirdik ya donmasın diye. Hep çürümüşler. Değil onlar da yansın ki. Ateş tutuşsun. Ben hemen şurayı süpüreyim. Ondan sonra şu arkadaki çırpıları da alıp geleyim. Bu üstü bitirirse.
Sen git getir, ben burayı süpürürüm.
Ha, tamam sen süpür o zaman orayı. Ha, şöyle tutuşsun. Ben çok şunları da getireyim. En son da tekrar kaldı.
Yine temizlendi biraz.
He. Az kaldı. İşte evin arkasındakiler kaldı. Onları da gidip getireyim. Ondan sonra bir de aşağıdakiler kaldı. Onu da başka gün yaparım. Çünkü bugün bayağı koşturup koşturup yorulacağım.
Pizza pişmiş miydi?
He, onlar zorla hemen gidip çıkardım. Yetiştim son anda. <laughs> 28 dakikada pişirdim ya.
İyi, ince yaptın ya, belki o yüzden çabuk pişmiştir.
Ondan bence de.
Bir de babam bir de civciv almış bize. <laughs>
İyi yapmış.
Hemen şöyle bir kafesimiz vardı, getirdik buraya. Gel bakalım. Dur dur dur.
Ay bunlar da farklı bir çeşit.
Dur ayaklarını ip şeyini kesmem lazım. Dur dur dur. <laughs> Bunlar da kür rengi olanlar Hülya. Hadi git bakayım.
İlk defa bundan alıyoruz.
Hı. Bunlar ilk defa almış baba. Siyah da var içinde.
Anne geliyorlar, dikkat et.
Yok ben buradayım. Şöyle cücülerimizi yerlerine yerleştirdik. 10 tane siyah olanlardan, şu renk, kür rengi ve siyah olanlardan. Onlar tanesini 130'a almış eşim. Kırmızı büyüklerini de 190'a almış tanesini.
Geçen sormuştuk, pahalıydı.
O gün 250 idi, çok pahalıydı. Ama iyi yapmış bunları, almış yani. Şimdi baban sularını, yemlerini versin onları.
Susamışlar, acıkmışlar belli.
Ha. Artık burayı da babam nasıl eder bilmem. Ha şöyle ben biraz şey diyeyim de.
Tavuk seçtim. Bir iki tane, üç tane var herhalde tavuk.
Zeki etlik olsa yumurta yapmaz ki.
Yapıyor olur mu?
Ha.
Bak şu tavuk herhalde. Şu, şu. Bak en irileri şu mu?
Bir bu iri. Bir de şu sarısı. Ha şu ikisi. Bir bu küçük, biraz da şu küçük. Üç tanesi büyük onlar. Zeki öbürlerinde horoz yok değil mi? Hepsi tavuk onlar. Var mı içinde? Neyse bir şey olmaz artık.
Horozumuz az var ya.
<laughs> Yemlerini, sularını verdik. Burada bu kafeste kalır. Büyüyünceye kadar biraz büyüdüler mi serbest bırakırız. Birkaç gün bu şekilde kalsınlar.
Alışsınlar buraya.
Hı. Bu kafesimiz özellikle ufak cücüler içindir. Yaparız ve tavukları, cücükleri içine bırakırız. Onlar güzelce içinde yemini, suyunu içerler. Yine bak sanki toza buluyorlar.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Pizzamız nar gibi kızardı ve fırında çıkardık. Şu şekilde. Hoşafımız da soğudu. Onu da sizlere bir gösterelim. Hoşafımız da şu şekilde. Bugün sizlerle beraber pizza yaptık, hoşaf yaptık. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bugün de videomuzu sonlandırıyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.